Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Her şeyiniz yolundadır. Bugün ben size ne yapıyorum? Ben bugün size kemik suylu nohut yemeği yapıyorum. Şimdi ben size hemen malzemeleri sayayım. Hemen yapmaya geçelim. 2 litre kemik suyu kullanacağız. 1 çay bardağı sıvı yağ. 2 su bardağı nohutu geceden ıslattım. 1 orta boy soğan. 2 tane yeşil biber. 1 çay kaşığı kimyon. İsteğe bağlı kekik. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çorba kaşığı yakın biber salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, 1,5 çorba kaşığı da domates salçası. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Şimdi hemen yapmaya geçelim. Öncelikle soğan keselim. Biber keselim. Şimdi yapmaya geçelim. Öncelikle derin bir tencere ocağa koyalım. Ve ocağı açalım ve ısıtalım. Sıvıya koyabiliriz. Beraber ısınsınlar. Yağ ısındı. Şimdi soğan koyalım. Üzerinde tuz koyup kavuralım. Soğan istediğim kıvamı aldı. Şimdi domates salçası koyalım. Ve biber salça da ekleyelim ve karıştıralım. İyice kavuruyoruz arkadaşlar. Salça renk değiştirsin. Ekşi tadı gitsin. Salçanın böyle ekşi tadı oluyor. Onu hiç sevmiyorum. Yemeğin tadını bozuyor. Salça da kavurdu. Yeşil biber koyalım. Azıcık kavuralım. Pul biber ekleyelim.
Kimyonun yarısı koyalım. Yarısı da yerken koyacağız. Çok fazla kimyonu sevmiyorum. Yerken koyuyorum. Daha çok yakıştırıyorum. Şimdi nohut ekleyelim. Karıştıralım. Şöyle azıcık kavuralım yine nohutla beraber. Şimdi kemik suyu ekleyelim. Yüksek ateşte kaynatalım. Sonra da kısık ateşte nohutları pişene kadar haşlayalım. Kapağı kapatalım. Böyle kaynıyor arkadaşlar. Şimdi kısık ateşte alıyorum. Kemik suylu nohut yemeğimiz pişti. Şimdi servis yapalım. Kekik koyalım. Kimyon.